Ada ile beraber bebeğini yıkadık. Şimdi Zeynep Ada'nın, Zeynep Ada gel bebeğini giydirelim. Silelim böyle yüzünü. Evet. Zeynep Ada hadi giydir bebeğini. Al üstünü. Getir bakalım. Yardım edeyim ben sana. Al bebeği. Koy böyle kafasına. Zeynep Ada yardım et bebeği. Koy böyle kolunu. Kolu nerede bebeğin? Evet, Zeynep Ada bebeğini giydirdik. Şimdi. Ne anneciğim? Evet, şimdi Zeynep Ada tokasını takalım diyor. Hadi tokasını tak bebeğin başına. Zeynep Ada. Evet çocuklar, Zeynep Ada bebeğini giydirdi. Çok tatlı oldu değil mi? Al kızım. Anneciğim tokası kalsaydı niye çıkarttın? Al bebeğini kucağına. Bak bebek kokuyor mu? Güzel kokuyor mu? Kokla. Bebek güzel kokuyor mu? Banyo yaptı ya. Kokla. Güzel kokmuyor mu? Uy. Hmm. Oh, mis gibi.